Merhabalar, ben Murat. Şimdi sizlere doğa ve şehir arasındaki mükemmel dengeyi koruyan OrmanYaka projesinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi herkesin dilinde şehirden uzaklaşmak, kalabalıktan kaçmak var. Peki ya şehirde doğayı, huzuru ve mutluluğu bulduğunuz bir yaşam olsa? Şehrin dinamizmi ve doğanın dinginliğine dair hayal ettiğiniz ne varsa hepsi OrmanYaka'da. Yatay mimari ve doğayla uyumlu peyzaj sunan OrmanYaka, müstakil bahçe ve teraslarıyla eşsiz bir deneyim sunuyor. Kapanmayan manzarası ve ulaşım kolaylığı sizlere huzurlu bir şehir yaşamı sunuyor. OrmanYaka'nın E beş ve TEM otoyoluna kolay erişim imkanı sunması şehrin tüm bölgelerine ulaşımı kolaylaştırır. M beş metro hattı ve zengin toplu taşıma ağıyla hayat kalitenizi arttırır. İlk ve orta dereceli okullar, üniversiteler ve özel eğitim kurumları gibi birçok kaliteli eğitim kurumu yanı başınızda bulunmaktadır. Ayrıca modern hastaneler ve sağlık merkezleri de bölgede hizmet vermektedir. OrmanYaka kendi aralarında küçük kod farklılıklarıyla araziye yerleşen bloklar ve kişiselleştirilmiş bahçe teras alanlarıyla özgün bir yaşam oluşturmanıza imkan tanır. Sağlıktan spora hayatınız OrmanYaka'nın sosyal donatılarıyla çok daha keyifli hale gelecek. Size özel ödeme planlarımız ve projemiz hakkında detaylı bilgi almak için sizleri satış ofisimize bekliyorum.